<laughs> Hamza, aa, dokun. Oğlum oynuyor bu. Vallahi oynuyor, billahi oynuyor. Japonca karaoke var. Arkadaşlar selamünaleyküm, konnichiwa. Allah. Kore'deki hostelimden merhabalar. Temiz yatak, temiz yatak. Kirli yatak, burası benim yatak. Arkadaşlar selamünaleyküm, konnichiwa. Şimdi Kore'deki acayip böyle hippilerle dolu 7/24 sarhoş olan tiplerle birlikteyim. Ama bu şikayet değil, gayet eğlenceli bir deneyim oldu benim için ve deneyim olmaya da devam ediyor. Şimdi sabah ritüelimi gerçekleştiriyorum. Hostelin önündeki benim gönlümü kapan K-pop kıza merhaba. Günaydın. İsmini bilmediğim prenses. Abi vallahi bana mı güzel geliyor sadece, yoksa gerçekten güzel mi güzel ya? Sonra marketten bir adet Korelilerin muzlu sütünü alıyorum. Sokak yemeği bir bu bu arada. Kamsahamnida. Oğlum var ya, bu Kore'yi ben çözdüm ya. Japonya ve Türkiye'nin arası bir şey. Yani insanlar Japonya acayip bir şekilde benzetiyor. Ama şöyle baktığında adam mesela önünde marketin içinde tırnağını kesiyordu, anladın mı? Japonya'da bunu imkansız göremezsin ya. Neyse şimdi geri hostele geliyorum. Sabah yaptığım 3 şey var. 1, K-pop Koreli aşkıma bir selam veriyorum. 2, muz alıyorum içecek enerji için. Son olarak da burası bizim hostelin alt katı. Böyle ortak alan. Hello. Pirate'ler.
Ashala.
Eyvallah.
Eyvallah.
<laughs>
My headphones are broken.
Burada da bir adet karaoke box'umuz var. Direkt giriyorum abi buraya. See you. Görüyor musun şu güzelliği, şu güzelliği? Çok gözükmüyor ama şuradan bir adet para sokacak yer var. Ben de zaten çıplak gözle bile zor görüyorsun. Yaklaşık 2-3 liraya denk geliyor. Sonra müziği giriyorsun. 2, 7, 9, 4, 4. Cim, çi, sam, sa. Enter. Kore'nin güzel yanı Japon, Allah. Japonca karaoke var dostum. Oh yeah. Sabah sabah böyle yapınca bayağı bir enerji geliyor insana. O yüzden her sabah bunu yaparım böyle. Böyle bir tane de hep onu dinliyorum. Oh. Evet, sırada Asıl kısmına geçiyoruz. Let's go. Selamünaleyküm Konya'ca, tekrardan böyle enerjik bir sabah, Kore sabahından sizlere merhaba. Dürüst olmam gerekirse Kore'de çok yurt dışındaymış gibi hissetmiyorum. Niye derseniz <laughs> Kore, Türkiye ve şeyin karışımı gibi. İnsanlar ne Japonlar kadar aşırı nazik. Adama bir şey veriyorum, falan bir şey daha atıyor, fırlatıyor ediyor falan, benim elimden parayı çeker atar. İşte Japonlar ben çarpsam bile bana özür diler. Burada <laughs> adam geliyor hunharca çarpıyor bana ama bir tın yok. Mesela o açıdan birazcık daha böyle cana yakın mı oluyor artık bilmiyorum ama hani biraz da içten davranıyor. O hoşuma gidiyor. Hani Japonlar biraz daha her şeyde böyle bir kafa yeme var ya. Şimdi gençlik, burada elimde bulunan şey Kore'nin banana milk dedikleri muzlu süt. Nesquik'le %100 tadı aynı. Peki bunu niye ben size anlatıyorum? Çünkü bugün Kore'deki bütün sokak yemeklerini deneyeceğiz.
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고. 대체 뭐야 너는 비법이. 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들로 조금만 조금만 더 누워있길 바래. 조금만. 이제는 어디까지 보다 잤지. 여기서부터 다시 보면 되겠지. 난 틀어놓을 테니까 이 영화를 넌 보며 먹을 맥주 한 캔과 과자를 사. 우린 하루 종일 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또.
Bu arada böyle Kore'nin manavı da şöyle bir şey. Şimdi biz neredeyiz?
광장시장.
Gwangjang.
광장 market.
Gwangjang Market. Nesi ünlü Gwangjang Market?
Street food and the live octopus.
Oh really? Şimdi <laughs> size gösteriyorum efsane Kore sokak yemeği. Let's go. Yalnız gençler ben bu kadarını da beklemiyordum. Yemin billahi efsane. Bakın şu tavuğun ayağıymış. Şu da domuzun derisi.
Very spicy.
<laughs> Abi görüyor musunuz? Direkt domuzun burnu var lan. Oha. Bu arada şu da blood sausage dedikleri. Domuz etidir, inek etidir. Hepsini karıştırıyorlar, sosis yapıyorlar ve üstüne domuzun kanıyla karıştırıyorlar. Öyle simsiyah bir sosis çıkıyor ortaya. <laughs> Oh my gosh. Bakın onlar da live octopus yiyor. Hello. Is it good? Good? <laughs> Live octopus. <laughs> Allah'ım biz de deneyeceğiz. Allah'ım herkes nasıl yiyor ya? Çok iyi ya. Şu da bizim şalvarın Kore versiyonu herhalde. Ha bak burada bir tane daha. <laughs> Do you eat that? No?
I don't know. I've never seen One who eats pig's nose.
<laughs> İlk başta hafif acı olmayan şeylerle başlamak istiyorum. Abi şu kalabalığı görüyor musun ya? Bir de yabancı da değil yani. Koreli de çok fazla. O çok hoşuma gitti. 안녕하세요. Tamam arkadaşlar, şimdi one this one this o zaman. Abla bir şeyler doğradı etti ama çekemedim ya. Oh, suyundan da koydu biraz. Arkadaşlar şu soğanlı bir soya sosu. 감사합니다. Şu balık suyu. Bunu direkt içebiliyormuşuz. Direkt şuradan aldı suyu şuraya koydu yani içmelik. Bu soya sosu soğanlı. Bu da balığın bir şeyi, anlamadım da. Is it good? <laughs> Güzel.
Güzel.
Güzel güzel. Hadi bismillah. Oğlum bugün ben çok mutluyum şu an ya. Şundan alıyoruz. Şunu içine hop. Bismillah. Güzel güzel. 맛있어? 맛있어? 맛있어요. <laughs> Bir tane daha. Bu diğeri. Bu da az önceki balığın sebzeyle karıştırılmış versiyonu. Şöyle bandırıyoruz. Bandıra bandıra ye beni. Sonra abi çok güzel ya. Baya baya güzel yani. Tadı böyle yumuşak, tamam mı hissi? Balık tadı var. Sonra böyle ağzına bir alıyorsun abi. Bir yayılıyor böyle ısırışında içindeki sulu kısmı bir çıkıyor böyle. Ah oluyor. Kısacası baya güzel yani. How much Turkish do you remember? Lütfen.
Lütfen.
<laughs> Şu da şöyle sonuncusu.
Pardon.
Şu balık suyu da yine acayip güzel. Zaten kendisi de güzel olunca doğal olarak acayip içinizi ısıtıyor. Hani kış gününde kesinlikle tavsiye ederim. 맛있어. 감사합니다.
감사합니다.
Bu gwangjang dedikleri mekan herhalde yabancılar da çok geldiği için insanlar ekstra bir böyle cana yakın. Yani mesela merhaba diyorsun, merhaba, aa, merhaba, hoş geldin, gel gel otur falan filan. Hani çok böyle iyi, güzel hissettiriyor. Yoksa normalde mesela kamerayı birisine tutarsan hı yapar, mıh yapar. Şimdi sırada yiyeceğimiz şey, bakalım ne yiyelim. Oğlum şöyle baksana, o kadar çok yiyecek şey var ki. Her tarafta başka bir şey satılıyor ya. Okey, sırada şu pancake dedikleri şeyden yiyeceğiz. Buranın özel şeyi galiba yani doğru hatırlıyorsam Gezmek En Kolay da buranın videosunu çekmişti. Burada Netflix dizisi çekilir. Şimdi aynı yerde bir yemek yiyelim şöyle. Allah'ım Allah'ım, şunun güzelliğine bak. Nasıl da kızartılıyor ya. Abo. Abi abla direkt böyle şey yaptı ya. Katladı, kesti, bir şeyler yaptı ama. Oh oh. Böyle farklı farklı çeşitleri varmış bu arada. Bilmem sebzelidir, domuzludur, deniz ürünlüdür. Türlü türlü çeşitler, biz yine sebzeli alacağız.
감사합니다.
Şimdi bu herhalde pirinçten yapılan bir şey. Pirinç kek, pirinç pie, pancake işte yani. Şimdi bunu direkt ısırıyoruz anladığım kadarıyla. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Tatlı.
Tatlı? Tatlı diyor ya. Tatlı değil ama tadı biraz tatsız ya.
Huh?
Ama bayağı güzel yani. Bunu biraz tuzlayacaksın aslında. Var ya, efsane olur. Bu arada fiyat olarak bu sokak yemeklerinin, pardon, en pahalısı bile 12-13 liraya falan denk geliyor. O yüzden çok uygun ya. Gelip yiyebilirsiniz yani. Okey, şimdi sıradaki, Allah, benim acayip bir şekilde yemek istediğim bir şeydi. Şurada görüyor musunuz? Şurada domuzun ayağı var ama şuradaysa bu uyuşturucu kimbap dedikleri şeymiş. Niye uyuşturucu derseniz de şöyle bir kere yedim mi bırakamıyormuşsun. Bu yüzden de uyuşturucu kimbap deniyor. Ve şu an o uyuşturucu kimbapın kendisi tam olarak karşımda. Bu uyuşturucu kesinlikle kullanmayın bu arada. Ona göre. Sushi tarzı şeyler yani kimbap soya sosuyla yapılıyor. Burada hardalla yiyorlar. Oh oh. Güzel. Ama bilmiyorum, bence onigiri çok daha güzel ya. You have kimbap nori?
Nori?
<laughs> 저기요. 저기요. 떡볶이 하나 주세요. Hi. Oh.
You're doing good.
I know, I know. Oh, oh. Bir de şundan istedik hazır gelmişken, oturmuşken. Gençler bunun adı tteokbokki. Yumuşak pirinç gibi bir şey. Şimdi bunu niye aldık derseniz normalde kimbap şu, bir de bu tteokbokki birlikte yeniyormuş. Özelliği oymuş yani. Biz de hazır gelmişken en böyle has Kore'nin bağrına dedik böyle bandıra bandıra yiyelim edelim. Oh oh. Bismillah. Böyle çok daha güzel bence hardaldan. Bu kimbapın içinde ne var derseniz turp turşusu, havuç, bir de ıspanak var. Şöyle anam babam bandırıyorum, bandırıyorum, bandırıyorum. Efsane. Şu da meşhur tteokbokkimiz. Pirinçten yapılıyor tamamen ve acı. Böyle sakız gibi çiğniyor <coughs> ama acı. <coughs> Oh. Görünüyor mu? Domuzun tırnağına kadar var ya. Yani hiç yemedim. Şimdi güzel değil demek istemiyorum da. Tırnağını ne yapıyorlar ya? O zaman ben bir Türk olarak şunu alacağım. Buna bandıracağım. Sonra bir de buna bandıracağım. Acı mı? <laughs> Çorbamızı da sünnetleyelim. Thank you. Kore'de arkadaşım şuradan bir şeyler almaya gitti ama. What did you get?
Red bean porridge.
Good?
I love it.
Ulan ben de bana aldı sandım ya. Neyse hadi bir sonrakine geçiyoruz. <laughs> Bak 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 bak. Şimdi acı bir şey yedik hafif çünkü doymaya da başladım. Tatlı bir şey yiyerek tekrardan midemi böyle açacağım. Derler ya tatlı yersen daha fazla yersin, öyle bir atasözü var sanki. Her neyse. Şimdi ballı bir pancake varmış, onu yemeye gidiyoruz. İsmi de Honey Pancake. İsminde bir orijinallik yok ama tadı gayet hoşmuş. O yüzden deneyeceğiz. Hem sonrasında ahtapotla yiyeceğimiz için birazcık böyle <laughs> kendimi ondan önce bir mutlu etmek istiyorum. <laughs> Canlı ahtapot nedir ya? Ben niye yiyorum ya? Allah. Bak şu bildiğim bal abi. Balın içinde böyle pişiyor. Oo.
I don't like this. It doesn't have anything in it.
Yanlış olanı almış. Ama sıkıntı yok. Yine tadı güzel yani. Tatlı bir pancake. Böyle kızartılmış, şekerlenmiş bir ekmek.
There should be honey in it. I feel like cheated. Wow.
Ama sıcak. It's good. Güzel. <laughs> Güzel güzel. Şimdi bir iki dakika kalabalıktan bir uzaklaşalım. Vallahi beynim şişti. Ama bildiğin hamur ya. Rana bunu acayip sever ya. Okay. Şimdi bunu bitirdik. Oh, acayip sıcak ya. Ve acayip susadım. O yüzden bunu aslında Hindistan'da da görmüştüm ama kamış suyu var burada galiba. Kamış mı deniyor? Kamış suyu. Ondan bir adet içeceğim. Bak kamışı böyle sokuyorlar. Allah. Şuradan da kamışın suyu akıyor. Alo. 감사합니다. Oh, oh. Do you like it? No? <laughs> Güzel değil mi? Bismillah. Oh, it's sweet. Aman tanrım. Hayvan gibi tatlı lan bu. Abo. <laughs> Ama güzel ya, içilir ya. Alırsan Hindistan'da olsam içerim, şükrederek içerim hem de. Oh. Oh. <laughs> Yalnız bak şu arkamdaki Koreli en az 2 metre. Bu Google'a girerseniz Koreli erkeklerin boy ortalaması Türk erkeklerinden yüksek çıkıyor ortalamaya göre. Ve hani bunu gerçekten doğruluğunu hissettim. Merhaba amca. Okey, şimdi size kamışımla birlikte esas haberi veriyorum. Sıradaki yemek canlı ahtapot. Aman yarabbim. Abi baksana da ciddi ciddi canlı canlı ahtapot ya. Hareket ediyor.
Çok kötü, çok kötü.
Abla götürdü. <laughs> Okey. Okey. Gençler bunu göstermeyeceğim ama doğuruyor ya. Kadın önümde doğuruyor. Vallahi billahi doğuruyor. Ya bu canice değil mi ya? Yiyeceğim ama çok canice değil mi? It's moving.
Yes.
Does it move inside your mouth? <laughs> Hamza. Aa, dokun. Oğlum oynuyor bu. Vallahi oynuyor, billahi oynuyor. Ah, it's going out. Ha? I <laughs> don't want to touch.
You want to touch it?
Allah'ım yedi, vallahi yedi. <laughs> Squishy?
Yes.
Oh. <laughs> Allah'ım abla alıyor alıyor götürüyor. <laughs> How do you hold it stick? Ulan yapışıyor bu tabi. Oğlum yapışıyor ya. Wait, wait, small one, small one, small one. Small one, that's too big. <laughs> Cannot even hold it. Gel lan. Gel anam, bunlar yapışıyor ki tabi.
Gençler görüyor musunuz şu anda? Elimde bir canlı ahtapot bulunmakta. Oh my gosh. Allah'ım çok canice bir şey yaptığımı düşünüyorum şu anda. Oh. Yiyorum vallahi billahi yiyorum. Oynuyor, yiyorum.
It's okay. It doesn't kill you. Wow. Just chew it. Just chew it. Don't try to feel it. Just chew. Yeah.
It sticks on the top.
That, drop that.
It's not bad.
Yeah. It's just
It's not good. Vallahi billahi yuttum. Vallahi billahi yuttum. Oh. Baksana tabak kalkıyor ya şunu alacağım diye. Birazcık daha büyüğünü aldım. Yine bandırıyoruz sosa. Balığın derisi. Çiğnersin çiğnersin gitmez ya, ya da tavuğun derisi. Aynı öyle. Çiğniyorsun çiğniyorsun. Hala duruyor yani ağzımda. Bir de bir şeyler patlıyor ağzımda ya. Bakın görüyor musunuz? Ciddi ciddi oynuyorlar ya. Bak şunu şöyle alıyorum. Allah'ım şunun abi baksana dolanıyor bildiğin ya. Allah'tan kamera şey yapmıyor. Dolanıyor ya. Oha. Abi bak alıyorum sen. Aa, oynamayı bıraktı lan bu. Ha. Ha, ha. Bunu bu kadar detaylı kim çekti YouTube'da? Ah, çürük dişime yapıştı herhalde. Ah. Terse de atamıyorsun, adam yapışıyor. Allah'ım ne yedim ben ya? Okey, artık bu son çünkü daha fazlasını midem kaldırmayacak. Eğer kapatmak istiyorsanız alınmam. Şu an kapatın çünkü ağzımın içine kadar bütün gerçekliğiyle canlı ahtapotu gösteriyor. 3, kapattınız mı? <laughs> 2, kapatabilirsiniz hala. Son çağrı 1. <laughs> Allah çok iğrenç biriyim ya.
Bay bay.
<laughs> Yosunun tadı güzel. Bir de susam var. Susamın tadı çok güzel. <laughs> Bu da hala yiyor ya. Bu kadar yeter. Abla hesap. Oğlum iyi ki kamış suyunu almışım var ya. Çiğne çiğne yutamıyorum ya. Bu da ayrı bir tatlı ya. Abi ben midesizin tekiyim, tamam mı?
some people actually eat them alive without cutting it.
Good for them.
Yeah.
Hı. Bu ne lan? Bir şey çıktı. 사장님, 맛있어요?
사장님 맛있어요? <laughs> 고맙습니다.
<laughs> Bu da hala yiyor ya. Oh. Ben bugünlük bu videoyu bitirmek istiyorum artık ya. Bir iki tatlı bir şey yiyeceğim, bitti artık, bitti bitti. Bitti yeter bitti. Oo, iştah miştah kalmadı. Yazıklar olsun bana. Annem beni bunun için mi doğurdu? Annem beni bunun için mi büyüttü? Sünnetle sünnetle. Finish. Bak hala hareket ediyor ya. <laughs> Yazık ya.
감사합니다.
어디에요? Where are you from?
Yes.
Turkey?
Mm-hmm. 터키야, 터키.
Turkey.
She said Turkey is our neighbors, like the brother.
Ah, Korea, yes, yes, yes. Turkey, 사랑해, 한국. <laughs> 감사합니다. Abo, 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 abo. Bu arada bunu YouTube için yapmadım. Bunu belirtmek istiyorum. Her zaman bir denemek istemişimdir. Öyle içimde oynadıklarını hissedebiliyorum falan demeyeceğim. Çünkü hissetmiyorum ama oynuyorlardı. Her yerde var baksanıza o ahtapotlardan. Yazık günah ya. Vallahi içim ayağım. Ah. Bence çok canice bir hareket. Ben kendimden şu an nefret ediyorum. Yazıklar olsun bana. Midesizin tekiyim. Oh. Ulan şunlar çok güzel geldi bir an gözüme ya. Bir dakika ya, şunlardan bir tane alasım geldi şu an. Oh. Ağzımın tadını değiştireceğim yoksa bu ahtapot beni ah. Yeni yeni midem bulanmaya başladı. İnanır mısınız? Abo. 감사합니다. Oh. Oh. Şu an bayağı <laughs> kendime geldim. Bu arada ufak bir Kore gezi tavsiyesi. Işıklar acayip uzun bir süre kırmızıda kalıyor. O yüzden son dakika olsa bile yeşile koşmaya çalışın çünkü 2 saat bekliyorsunuz sonra.
너를 처음 바라본 순간 나도 모르게 숨이 헉 하고 외쳐. 네가 모르게 Eureka, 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 Eureka. 너를 알아가고파 취한 듯이 몽롱해. 널 불러 네가 들리게 Eureka, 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 Eureka. 넌 좀 달라 보여. 눈에 시선이 확 가는 걸. Yeah. I think about you. 벌써 내 머릿속에 들어와. 내 눈에 아른거려 간지러.
Buralarda bir yerde Kore'nin ilk Türk restoranı varmış. What's the name? You know?
Istanbul?
İstanbul?
Yes.
<laughs> İstanbul diye bir restoran varmış. Arkadaşlar şimdi yiyeceğimiz şey şunlar, tamam mı? Şunlardan ama normalde şunun ilk yarısı peynir, diğer yarısı sosis şeklindeymiş. Biz şimdi abladan rica ettik hem dışı patates kızartmalı olsun hem içi sadece peynir olsun diye. Şimdi abla bize özel bir tane yapıyor. <laughs> Oh. Ulan 10 dakikadır yürüyorum, acıktım ya. Bir de şöyle upuzun bir patates kızartması alacağız. Bak böyle aldıktan sonra da şuradan bir güzel sosu üstüne döküyorsun galiba. Oh oh. Cheddar, ketçap. Oy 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 oy. <laughs> Wow. İçindeki peynir gördüğünüz üzere niye sünmedi bilmiyorum ama baya güzel ya. Bildiğin patates kızartması gibi bir şey. Güzel mi?
Güzel.
<laughs> Güzel. Tam yani kardeşimin falan çocukların seveceği şeyler ya. Mısır ununu galiba kızartıyorlar. Etrafına kızartma patates böyle de şurada. İçi peynir, içi kaşar peynir.
Bayağı iyi. Ahtapottan sonra hele hele çok iyi geldi ya. Afiyet olsun. <laughs> Ben de niye böyle sünmedi ya? Şimdi son olarak 30 santimlik bir patates kızartması yiyeceğiz. Şimdi uzun patatesi soslayabiliyorsunuz. Peynir, bal, bir de bir şey daha bilmiyorum. Soğan. Ben direkt balı seçtim. En ilginç olduğunu düşündüğüm için. Abla şurada böyle soktu patatesi. Kızartıyor. Çubuğuyla kızartıyor hem de. Allah, ballı ballı kızartma patates. Tatlı mı tuzlu mu <laughs> belli değil. Thank you. Good. <laughs> Sıcak. <laughs> Hadi gençler, bismillah. Ballı kızartma patates. İlk defa yiyorum. <laughs> Sıcak. Ama rahat 10 üzerinden 9. Bal tadı var. Tatlımsı. Ama patatesin tuzlu kısmı da var. Bu arada şunlar da buranın ufak dolmuşları herhalde. Baksana, yol ortasında duruyor, millet biniyor, devam ediyor. Eğer hoşunuza giderse ikinci versiyonu yaparım bu sokak yemeklerini. Ama benim artık vallahi şurama geldi. Çok şükür doydum, Allah olmayanlar da versin diyorum. Oğlum bu kız da her şeyi yiyor ya. Maşallah. Bakın üstünde böyle yumurta, içinde de karides var. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara.